Herkese merhabalar. Bir Tutam Hukuk YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Muhammed Furkan. Öğrenciler Anlatıyor serimizin yepyeni bölümüyle yine sizlerleyiz. Bugün Türk-Alman Üniversitesi Hukuk Fakültesi 2. sınıf öğrencisi Tamay Kür yanımızda. Kendisi bize üniversitesinin hukuk fakültesini anlatacak. Hoş geldin Tamay, nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkürler. Biz aslında Öğrenciler Anlatıyor serisini herkes kendi üniversitesini anlatsın diye çekiyoruz. O yüzden bugün de tamamen senin üniversiteni konuşacağız. İstersen başlayalım.
Başlayalım. Tamam.
Şu soruyla başlayalım çünkü bütün seriye bu soruyla başlıyoruz. Hukuk fakültesinde verilen eğitim yıllık mı dönemlik mi?
Bizim eğitimlerimiz dönemlik, iki dönem şeklinde bir sene içerisinde. Bununla birlikte bir dönem içerisinde bir vize, bir de final olmak üzere iki sınava giriyoruz. Bir sene içinde de toplam 4 sınava giriyoruz.
Vize ve finalin yüzde kaçı alınıyor acaba?
Vizelerin %40'ı, finallerin %60'ı.
Hı. Şimdi bir de bu üniversite Türk-Alman Üniversitesi olduğu için burada dersleri Almanca mı görüyorsunuz veya eğitimin yüzde kaçı Almanca oluyor?
Bizim okulda şöyle bir seçenek var. Seçimlik dersler de Almanca olabildiği için %30'u aşan bir Almanca eğitim görebiliyorsunuz. O da şu şekilde oluyor. Buna bir açıklık getirmek istiyorum. Çünkü bu da bizim aday öğrencilerin çok fazla sorduğu bir soru. Bizim okuldaki eğitim %30 Almanca, %70 Türkçe olmak üzere veriliyor. Ama bu %30 Almanca eğitim Türkçe okutulan derslerin Almanca verilmesi değil. Almanca gördüğümüz dersler tamamen Alman hukuku üzerine. Türkçe gördüğümüz derslerde Türk hukuku üzerine. Bu şekilde iki ülkenin hukuk eğitimini almış oluyoruz.
Almanca hazırlık var mı peki üniversitede? Yani hazırlık var mı, zorunlu mu?
Almanca hazırlık var. Okulda verilen derslerin Almanca olanları da zorunlu ders olduğu için öğrencilerin Almanca bilmesi bekleniyor. Bu Almanca hazırlık herkes için zorunlu fakat şöyle bir kıstas var. Senenin başında bir Almanca seviye belirleme sınavı yapılıyor. Bundan yeterli düzeyde Almanca puanı elde ederseniz, dil puanı elde ederseniz hazırlığı atlayabiliyorsunuz. Ama bu standart bir sınav. Yani bizim okulun kendisinin kendine göre belirlediği bir dil seviyesi sınavı değil. Yani uluslararası düzeyde diğer Alman üniversitelerinde de geçerli olan, hatta bu belgeyle Almanya'daki üniversitelere başvuru yapabileceğiniz seviyede bir dil yeterlilik sınavı. Bizim dönemimizde girdiğimiz sınav DSA'ydı. Şu an TestDaF'a giriliyor. Bunlara Almanca'ya ilgisi olan veya bu konuda araştırma yapan öğrenciler biliyordur. Bu belgelerle az önce söylediğim gibi Almanya'daki üniversitelere başvuru da yapabilirler. Bu belgelere halihazırda sahiplerse bunları okula verip hazırlığı atlayabilirler veya yapılan sınavda yeterlilik, yani sınava girmek isterlerse, herkese zorunlu değil bu sınav. Bu şekilde Almanca hazırlığı başarıyla bitirmeleri halinde üniversitemize başlayabilirler.
Şimdi bu hazırlıkta bahsetmişken şimdi diğer bazı üniversitelerde İngilizce hazırlıklar oluyor. Ancak İngilizce bir yıl hazırlığı gördükten sonra fakülteye girdiği zaman öğrenci zorlanıyor ve İngilizceyi tam olarak öğrenememiş oluyor. Bu sizin okulda nasıl mesela? Almanca bir yıl hazırlık gördükten sonra Fakültedeki dersleri almaya başlayınca zorluklar yaşıyor musun?
Bu konuda çok dürüst olmak istiyorum aday öğrencilere. Bizim okulun dil senesi, yani hazırlık senesi gerçekten zor. Biz, yani ben ve benden bir alt dönem sanırım, birinci sınıflar ve ikinci sınıflar, hatta birinci sınıflar da olmayabilir. Dil sınavımız değişti, daha da zorlaştı. Bizim zamanımızdayken biraz daha kolay olduğunu söylüyorlar. Dil sınavına girmediğim için bu konuda bir yorum getiremem ama gerçekten zor bir sene öğrencileri bekliyor diye düşünüyorum. Çünkü Almanca zaten kendisi zor bir dil. Öğrenmesi gerçekten biraz emek isteyen bir dil. Ve girdiğimiz sınav da uluslararası geçerli olan bir sınav olduğu için pek kolay olduğu söylenemez. Senenin başında eğer dil sınavına girmediyseniz sıfırdan başlıyorsunuz ve sıfırdan C1 seviyesine, yani çok çok iyi seviyeye gelmeniz bekleniyor. Bir sene içerisinde biraz yüksek bir hedef bu ama çalışarak yapılabilecek bir şey. Nitekim biz de yaptık, çalıştık ve geçtik. Yani herkesin yapabileceği bir şey aslında. Fakat şöyle bir durum var. Senenin sonunda bir başarı sınavına girmeniz bekleniyor. Yani bu testi başarıyla geçmeniz halinde fakülteye başlayabiliyorsunuz. Bu sınavı geçebilen öğrencilerin Almanca seviyesinin yeterli olduğunu ben düşünüyorum fakültedeki dersleri takip edebilmek için. Hatta dediğim gibi son zamanlarda test biraz daha zorlaştığı için geçebilen arkadaşların sayısı da düştü. Hatta bu konuda üniversitede biraz tartışmalar olabiliyor. Yeni testle değerlendirilen öğrencilerin Almancasının daha yüksek olduğunu söylüyorlar bize göre. Ama şöyle bir durum da var. Almanca gördüğümüz dersler Alman hocalar tarafından veriliyor. Yani Türk hocalar gelip bizimle Almanca konuşmuyorlar. Hatta Türkçe bilip bilmediğinden emin olmadığımız hocalar bizimle konuşuyorlar ve derste kesinlikle Türkçe bir anlatım olmuyor anlamadığımız zaman. Yani anlayamadığımız zaman anlamıyoruz. Böyle bir durum var. Almanca hukuk, tabii ki her dilin hukuk dili kendi başlı başına daha da zor olduğu için Almanca hukuk okumak gerçekten zor bir şey. Ama endişe edilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani biraz emek sarf ederek, dersleri biraz takip etmeye çalışarak bizim okulun verdiği hazırlık eğitimiyle okulda başarılı olabileceğini düşünüyorum herkesin.
Ama az önce bahsettim bu okulda verilen derslerin Alman hukuku ve Türk hukuku ayrımını. Bu sanırım sizin üniversite anlamında en çok merak edilen soru. Acaba orada Türk hukuku mu alıyoruz biz, Alman hukuku mu? Onu az önce anlattım da biraz daha açabilir misin? Yani medeni hukuk, anayasa hukuku, borçlar hukuku, idari hukuk, bunları Türk hukukuna yönelik alıyorsunuz. Ancak seçmeli derslerin tamamını Alman hukukuna yönelik mi alıyorsunuz?
Hayır, bu şekilde değil. Şöyle daha güzel izah edeyim. Birinci sınıftan itibaren, yani fakülteye başladıklarından itibaren Almanca derslerimiz oluyor. Bizim okuldaki seçmeli dersler üçüncü sınıftan itibaren başlar. Yani birinci ve ikinci sınıfta seçmeli ders almıyoruz. Bütün derslerimiz zorunlu. Üçüncü sınıftan itibaren zorunlu derslerin yanına seçmeli dersler de ekleyebiliyoruz. Birinci ve ikinci sınıfta dersleri yarı yarıya Türkçe Almanca olduğunu söylemek mümkün. O da şu şekilde.
Ana dersler, yani ana dersler de mi öyle? Anayasa hukuku medeni.
Evet, ana dersler de şu şekilde. Yani dersin yarısı Türkçe, yarısı Almanca değil. Mesela 6 ders varsa bir dönem içerisinde gördüğümüz, bunlardan 3 tanesi Almanca, 3 tanesi Türkçe veya 3'ü Almanca, 4'ü Türkçe şeklinde bir ağırlık var. Yani Almanca'nın, Alman hukuku derslerinin ağırlığının birinci ve ikinci sınıfta yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Şu şekilde oluyor. Örneğin birinci sınıfta anayasa hukuku, yani Türk anayasa hukukunu gördüğümüz gibi Alman anayasa hukukunu da görüyoruz. Şimdi hukuk her ülkenin kendisine özel biricik bir meslek olduğu için, yani bütün ülkeler kendi hukuk kurallarını, kanunlarını kendileri özgürce belirledikleri için ülkeden ülkeye fark eden bir durum bu. O yüzden Türk hukukunu Almanca öğrenmek veya Alman hukukunu Türkçe öğrenmek gibi bir durum değil. Tamamen birbirinden farklı olan hukuk alanlarını kendi dillerinde öğrenmemiz söz konusu. Yani medeni hukuk, anayasa hukuk gibi işte birinci sınıfın temelini, hukukun temelini oluşturan konuları hem Türkçe görüyoruz Türk hukuku özelinde hem de Almanca görüyoruz Alman hukuku özelinde. Yani böyle iki ayrı yoldan gittiğini söyleyebiliriz.
Peki iki ayrı yoldan gidiyor. Fakülteyi bitirdiğiniz zaman da tek diploma mı alıyorsunuz? Yoksa çift diploma alarak mı mezun oluyorsunuz?
Bu bazı arkadaşlara hayal kırıklığına uğratabilir ama tek diploma alıyoruz ve bu tek diploma sadece Türkiye için geçerli. Yani şu anlamda gerçekçi olmak gerektiğini düşünüyorum. Yani Türkiye'de bir okul okuyup Almanya'da o okuldan mezun olmakla avukat olmak, yani olmayı hayal etmek biraz ütopik. Çünkü Almanya zaten hukuk eğitiminin zorluğuyla bilinen bir yer. Yani oranın kendi öğrencileri bile oradaki fakültelerde hukuk okudukları zaman ciddi zorluklar yaşıyorlar. Ve hatta bize bu yeni gelen meslek sınavı onlarda çok önceden beri olan bir şey ve iki aşamalı yapıyorlar bu sınavı. Yani hukuk lisansını bitirdikten sonra iki aşamalı bir meslek sınavına giriyorlar ve bu iki aşamalı sınavdan mezun olmaları şartıyla avukatlık mesleğine başlayabiliyorlar. O yüzden bizim okulda şöyle bir durum var. Bizim okul zaten iki diploma vermeyi amaçlayarak bir eğitim sunmuyor şu anda. Yani bu ileride olur mu onu bilmiyorum. Konusunda yetkin kılacak bilgileri sağlamak ve aynı zamanda Türk hukukunu da tam anlamıyla öğretmek. Mesela şöyle okullar var. 2 sene Türkiye'de, 2 sene Almanya'da olacak şekilde iki diploma sunan bazı okullar var Türkiye'de. Fakat şöyle bir durum var. Bunu hatta internet sitemizde de bununla alakalı bir yazı bulabilir arkadaşlar. Yani hukuk zaten 4 yılda bile çok zor öğrenilen bir meslek. Yani bunu 2 senede ben Türk hukukunu öğreneyim, 2 senede Alman hukukunu öğreneyim, sonra ikisinde de avukatlık yapayım. Bunlar çok zor şeyler. Yani yeterli olması çok zor bir eğitim bu. O yüzden bizim okula gelen arkadaşların izleyeceği yol, eğer Almanya'da avukatlık yapmak gibi bir düşünceleri varsa buraya gelirler. Buradaki eğitimi başarıyla tamamlarlar. Hem Türkiye'nin hukukunu öğrenmiş olurlar. Burada avukatlık mesleğini icra edebilirler. Hem de Alman hukukunu öğrenmiş olurlar büyük ölçüde. Sonra gidip Almanya'da bir lisans eğitimi başvurusu yaparlar. Orada bir üniversiteye başvuru yaparlar. Bizim okuldaki eğitimlerin Almanya'daki üniversitelerde denkliği var. Gidip denkliği alabilirler. Eksik derslerini de verirler. Daha sonra oradaki iki aşamalı sınavı geçerek orada avukatlık yapabilirler. Böyle bir yol izlemek mümkün.
Yani burada şunu o zaman anlayabiliriz. Ben yine açıklayayım.
Türk-Alman Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun olduktan sonra bir diploma alınıyor ve alınan diplomayla Almanya'da doğrudan bir şekilde avukatlık yapılamıyor. Bu açık bir şekilde görülüyor.
Evet, doğru.
Ancak şöyle bir durum da var zannediyorum ki sizin üniversiteden mezun olduktan sonra Almanya'da hukuk okumak daha kolaylaşıyor ya da avukat olmak diğer üniversitelerde okumaya nazaran.
Tabii ki. Evet, tabii ki.
Şimdi bir de sizin üniversitenin Almanya ile yaptığı bir anlaşma var aslında.
Hı hı.
Sanırım bu kolaylıklar da oradan kaynaklanıyor. Yani bunun sizin üniversitede okuyan bir kişiyle okumayan bir kişinin arasındaki fark ne oluyor Almanya'da avukatlık yapmak isteyen birisi için?
Öncelikle bu anlaşmaya biraz değineyim. Çünkü bu aday öğrencilere daha sağlıklı bilgi verebilmek için biraz araştırma yaptım bu konuda. Şimdi bu anlaşma Türkiye hükümeti ile Almanya hükümeti arasında 2008 yılında imzalanıyor. Amacı ne? Türk-Alman Üniversitesi'ni kurmak. Bu iki devletin bir araya gelip ortak bir eğitim standartı kurmak amacıyla imzaladığı bir anlaşma. Bu anlaşma sayesinde bizim okula tanınan bazı ayrıcalıklar var ve bu şekilde de Almanya'da avukatlık yapmak isteyen öğrencilere tanınan kolaylıklar var. Onlar da nedir? Örneğin bizim okulun sayısız partner üniversitesi var Almanya'da. Bu ne demek? Bizim okulda eğitime başlayan bir öğrenci kendi fakültesinde partner üniversitelere gidip orada eğitimler alabiliyor. Mesela hukuk fakültesi özelinde konuşacak olursak Martin Luther Üniversitesi'ne gitmiştik biz yaz okulu için. Orada ceza hukuku üzerine eğitimler almıştık. Hatta Martin Luther Üniversitesi'nin Martin Luther Halle Wittenberg diye geçiyor. İsteyenler bakabilir. Oranın dekanı Rosena Hoca bizim ceza öğretmenimiz aynı zamanda. Yani Almanya'daki bir üniversitenin dekanı gelip bizim derslerimize giriyor. Buradan bir takım öğrencileri tabii başarı seviyesine göre bu. Yani şu şekilde de algılanmasın. İşte ben Türk-Alman Üniversitesi'ne gelirsem işte her türlü Almanya'ya giderim. İşte kesinlikle o eğitimleri alırım filan. Yani öyle bir şey, öyle bir durum maalesef ki yok. Çalışıp notlarını yüksek tutan, bu konuda emek sarf eden öğrenciler için bir sürü imkan var. Yurt dışına gidip Almanya'daki üniversitelerde yaz okulları, işte dönemlik eğitimler alabilirler. Hatta mesela Zürih Üniversitesi'nin, yani dünyanın önde gelen üniversitelerinden bir tanesi, bir senelik öğrenci programı var. Bir kişi kabul ediliyor sadece bu programa. Ona kabul edilirseniz bir sene boyunca Zürih'te hukuk eğitimi alabilirsiniz. Önemli fırsatlar. Bunun dışında Almanya'da eğitim ve staj. Evet, staj fırsatları var. Yani hala okumaya devam ederken, eğitiminiz devam ederken Almanya'da gidip staj yapabilirsiniz. Buradaki Alman hocalarımız bize gerçekten destek oluyorlar bu konuda. Gidip onlardan referans alıp, onların tavsiyesini alıp hukuk bürolarına staj yapmaya gidebilirler. Dediğim gibi bütün öğretim üyelerinin, yani Alman hukuku üzerine bütün öğretim üyelerinin Alman olması. Yani gidip Almanya'da okula başladığınız zaman herhangi bir tuhaflık hissetmeyecektir öğrenciler. Bir de şöyle bir durum var. Şimdi bir konsorsiyum var Türk-Alman Üniversitesi'nin kurulmasını sağlamak için oluşturulan.
Bu konsorsiyum ne demek onu söyleyeyim bilmeyen arkadaşlar varsa. Konsorsiyum organik bağ olmayan, yani aslında birbirleriyle ilgisiz kurumların bir araya gelerek ortak bir amacı gerçekleştirmesi. Bu da nedir? Türk-Alman Üniversitesi'ni kurmak ve geliştirmek. Bu konsorsiyumda 37 tane Alman üniversite var içinde. Yani bunlar Almanya'daki 37 tane üniversite bir araya gelip Türk-Alman Üniversitesi'nin kurulumunu ve gelişmesini sağlamaya çalışıyorlar. Bunlar da bizim partner üniversitelerimiz oluyor. Hatta bu konsorsiyumun başı Alman Federal Meclisi'nin eski başkanı. Hatta aynı zamanda Alman Dışişleri Bakanlığı, Alman Akademik Değişim Servisi, DAAD gibi kurumlar, Almanya'daki oluşumlar bu okulun gelişmesini sağlamakta görevlendirilmiş durumda. Destek oluyorlar okulun eğitim faaliyetlerinin yürütülmesinde. Yani bu tip anlaşmadan gelen bu tip ayrıcalıklar okulumuzda var. Yani bunları değerlendirebilen öğrenciler, bunlardan faydalanan öğrenciler Almanya'da avukatlık yapmak konusunda Türkiye'deki başka bir okulda okuyanlara göre ciddi şekilde ayrıcalıklı olacaklardır diye düşünüyorum.
O zaman şu ayrımı tamamladık sanırım. Yani Türk ve Alman hukuku ayrımını, işte Almanya'da ne yapabilirim burada okulu bitirdikten sonra, bu ayrımı yaptıktan sonra ve çok teşekkür ederim, detaylı bir açıklama yaptın. Anlaşıldığını zannediyorum. Şimdi biraz da senin okuldan aldığın eğitime nasıl baktığına gelelim. Yani okulda ikinci sınıf öğrencisisin ve ister istemez kafanda okuldaki eğitimin iyi veya kötü oluşuyla ilgili bir şeyler, fikirler oluşmuştur aklında. Ne düşünüyorsun okulun verdiği eğitimle, hocalarla?
Şöyle bir şey söyleyerek başlayayım. Hukuk fakülteleri genelde sınıf mevcudu bakımından yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü hukuk fakültelerinin açılışta herhangi bir materyale ihtiyacı yoktur. Yani bir tek hoca olsun, bir de sıra olsun sizin için yeterlidir. Hukuk okumak için başka bir şey gerekmez. Hatta bu sebeple hukuk fakülteleri açmak çok kolaydır ve tercih edilir. Hem prestijli bir meslek olduğu için hem de açması bu nedenle kolay olduğu için. Fakat bizim okulun çok sınırlı bir kontenjanı var. Yani bizim sınıfta şu an mevcudumuz 80 kişi. Kendi dönemim için söylüyorum. Tabii bu giderek artıyor şu anda. Ama tabii en yüksekte kaç olması bekleniyor ondan emin değilim. 80 kişilik bir sınıfta hocayla göz göze bir ders işleme durumumuz var. Bunu her yerde bulmak ne yazık ki mümkün değil. Hocalarımızın da büyük çoğunluğu siteden de aynı şekilde bulabilir arkadaşlar. İstanbul Üniversitesi'nden geliyorlar. Yani Türk hocalarımızın büyük bir kısmı İstanbul Üniversitesi'nden geliyor. Şimdi aynı hocanın İstanbul Üniversitesi'nde verdiği dersle bizim okula gelince verdiği ders sınıf mevcudu açısından aynı değil. Yani hocaya hem yakın olmak hem az kişinin içinde bulduğu bir sınıfta olmak ders daha iyi anlamanıza, hocayla daha yakın ilişki kurmanıza, sorular sorup işte referans alıp tavsiyeler almanıza, sohbet etmenize imkan veren bir eğitim var. Bunun çok değerli olduğunu düşünüyorum. Bunun faydasını çok gördüğümü düşünüyorum açıkçası. Yani okula gelme isteği açısından sınıfın arkasında kalmayıp, ders takip edemeyip veya dikkat dağınıklığı olmaması gibi nedenlerle bunun değerli bir şey olduğunu düşünüyorum. Onun dışında eğitim kalitesi Yani şimdi şöyle bir durum da var. Kime, hangi hukuk okuyan öğrenciye sorarsanız kendi okulunun en iyisi olduğunu düşünüyordur. Bizim bölümde böyle bir durum var. Yani herkes kendi okulunu beğenir, kendi eğitimini beğenir. Ama bence bu öğrencilerin üniversite hayatından, eğitim hayatından ne bekledikleriyle ilgili. Yani bizim okulun birazcık zor olduğunu düşünüyorum. Almanca olması, yani bir kısmının Almanca olması sebebiyle. Çünkü ana diliniz olmayan bir dilde hukuk öğrenmeye çalışmak gerçekten zorlayıcı bir şey. Onun dışında yani eğitimden ben memnunum. Zaten hukuk eğitiminin biraz da kişinin kendisiyle ilgili olduğunu düşünüyorum. Çünkü elinizde her türlü imkan var. Kitaplardan her şeyi okuyup anlayabilirsiniz. Hatta bir gün bile hukuk fakültesine gitmeden başarıyla bu bölümü bitirmiş insanlar var. Yani bir laboratuvar çalışması, bir proje çalışması olmadığı için eğitimin kalitesi aslında biraz öğrencide biten bir şey. Ama nedir? Hoca size derste gelir, belli bir görüş anlatır, size bir vizyon kazandırır, olaylara nasıl yaklaşmanız gerektiğini gösterir. Bundan hocayla böyle yakın temas kurarak faydalanabilmek güzel bir şey diye düşünüyorum.
Peki bir de okulun fiziki durumundan bahsedelim. Kütüphanesi var mı veya kütüphanesinde ne kadar hukuk kaynağına erişim sağlayabiliyorsunuz? Ders çalışma salonları var mı? Amfiler nasıl? Amfi var mı yoksa normal sınıfta mı dersi görüyorsunuz?
Şimdi bizim okul hala inşaatı devam etmekte olan bir okul. Yani yerleşik bir düzene geçtiğimiz tam anlamıyla söylenemez. Okulun projesi %100 tamamlanmadı. Ama bizi ilgilendiren kısmı tamamlandı diyebiliriz. Önceden sınıflarda amfi gibi bir düzen yoktu. Buna yeni geçildi. Yeni binanın açılmasıyla. Hatta belki öğrenciler, yani aday öğrenciler duymuş olabilir. Cumhurbaşkanımız ve Angela Merkel, yani Alman şansölyesi beraber gelip okulun resmi açılışını yaptılar geçtiğimiz sene. Bu resmi açılışla beraber bizim taşındığımız bina da açılmış oldu. Bu binada amfiler var. Gelen öğrencilerin bu amfilerde ders görmesi mümkün. Ama biz şu anda amfide ders görmüyoruz. Bizim mevcudumuz az olduğu için ve küçük amfiler de büyük oldu. Yani küçük bir amfi olmadığı için okulda biz normal sınıflarda ders görüyoruz. Ama sınıfların fiziki durumunu ben muhteşem olduğunu düşünüyorum. Yani okul yepyeni olduğu için, daha yeni açıldığı için her şey yepyeni. Yani hiç kullanılmamış bütün malzemeler ve okulun herhangi bir devlet üniversitesinden daha iyi şartlarda olduğunu düşünüyorum. Yani ben tercih zamanımda gördüğüm kadar biliyorum diğer okulları. Onların dışında devlet üniversitelerini gidip gezmedim. Özel üniversiteden beklenecek imkanlara sahip olduğunu düşünüyorum. Yani şimdi bu da kötü algılanmasın aslında. Hani tabii ki devlet okulları çeşitli sebeplerle özel okullara göre bir tercih sebebi olabilir. Ama özel okulların özellikle ekonomik, yani maddi imkanlarının daha fazla olduğu gerçeğini burada kabul edersek hep birlikte, bizim okulun da bir özel okula yaklaşacak seviyede iyi şartlara sahip olduğunu düşünüyorum. Ama tabii okulun inşaatı devam ediyor. Ama bu inşaattan böyle kaba inşaat anlaşılmasın yani. Öyle kötü bir durumda değil. Keşke gelip görebilselerdi ama bu şartlarda herhalde görmeleri mümkün olmayacaktır. İnternet sitesinden projeye bakabilirler.
Bizim fakültemiz, yani bizim binalarımız hazır. Kütüphanemiz var, hukuk kütüphanesi var. Ama okulda başka bölümlerin, fakültelerin kütüphanesi olmadığı için herkes bizim kütüphaneyi kullanıyor. İki katlı bir kütüphane. Orada sayısız kaynağa ulaşabilirler. Yani kaynak sayısını maalesef araştırmadım. O konuda özür diliyorum burada hem sizden hem arkadaşlardan. Ama internette de kaynaklar var. Almanca kaynaklarımız var. Derslerle birlikte takip edebilecekleri Türkçe kaynaklar var. Yani kütüphane kimi zaman kalabalık olabiliyor vize dönemlerinde. Ama bunun her okulun ortak problemi olduğunu düşünüyorum. Yani okulun fiziki durumu açısından bir sıkıntı yaşamayacaklarını ben garanti edebilirim arkadaşlara.
Yurt konusunda Tamay peki, yani okulun çevresinde KYK yurdu var mı veya okulun içerisinde veya okulun hemen yakınında özel yurtlar var mı? Okulun bulunduğu yere ulaşım nasıl? Veya okulun bulunduğu yerde evde kalmak isteyen insanlar, ev fiyatları nasıl? Biraz da bundan bahsedeyim. Çünkü bu da bence aslında fakülte hayatının, üniversite hayatının içerisinde ve önemli durumlardan birisi.
Evet, bu biraz problemli bir konu bizim okul için. Şöyle bir durum var. Okulun yurdu maalesef henüz yok. Bizim Pro Bono Hukuk Kulübü'nün rektör hocamızla Halil Kanat'la yaptığı bir söyleşi var. Burada yurt konusundan bahsediyoruz. O videoda şu anda edit aşamasında. Instagram'dan bizi takip ederlerse arkadaşlar oradan ulaşabilirler videoya.
Instagram hesabını söyle istersen.
TAU Pro Bono Hukuk. Yani Pro Bono Hukuk yazarlarsa çıkacaktır. Şöyle bir durum var. Yurtların yapılmasına bu önümüzdeki sene başlanması planlanıyormuş. Şu anda hali hazırda bir yurt yok okulda. Ve okul Beykoz'da, yani İstanbul'un biraz uzak bir tarafında diyebiliriz. Yani şehrin tam merkezinde değil, biraz daha kenarda kalmış bir ilçe Beykoz. İstanbul'un kuzey tarafında. Ormanlık bir alan. O yüzden her şeye hemen ulaşmak mümkün değil okulun bulunduğu konum sebebiyle. Şöyle bir durum var. Yani öğrencilerin kaldığı yerler gerçekten biraz problemli bir konu şu anda yurt olmadığı için. Ne var? Devlet yurtları var mesela. Anadolu Hisarı'nda, Kadıköy'de. Apartlar var, özel yurtlar var. Yani bunların fiyatlarının kısmen yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Yani özellikle üniversitede nüfus artmaya başladıktan sonra aynı şekilde bu tip işletmelerin de fiyatları arttı. Yani devlet yurdu için söylemiyorum. Onların fiyatı, yani devlet yurdunun fiyatı tabii ki özel yurtlara ve apartlara göre dikkate değer bir şekilde uygun. Fakat buralara sırayla girmek gibi bir sistem var. Yani herkesin girmesi mümkün olmuyor. Yani 1300 lira, 1500 lira gibi fiyatlardan bahsediyoruz. Yani özel yurtlar ve apartlar için. Apart nedir? Atıyorum 5 odalı bir evde ortak banyo, ortak mutfak ama odaların her birinde farklı kişilerin kaldığı bir düzen. Özel yurtları zaten işte tahmin edebiliyor. Yani biraz sıkıntılı bir konu aslında. Gerçekten kalacak yer meselesi. Bunu tercih edecek öğrencilerin dikkate alması çok önemli. Çünkü yani sıkıntı yaşayabilecekleri bir konu. O yüzden yurdun hızla yapılmasını hepimiz biliyoruz.
Umarım hızla yapılır yurdunuz. Yani bir an önce yapılmasının aslında gelecek öğrencilerin de üniversiteyi tercih anlamında biraz daha hani yükseltecektir tercih etme sebeplerinden birisini.
Evet, yani planlanan yurt hem imkan açısından çok çok üst seviyede, inanılmaz bir proje yani yurt projesi. Kapasitesi çok yüksek. Hem okuldaki öğrenciler için hem yüksek lisans öğrencileri için ayrı ayrı yurtlar hazırlanıyor. Yani proje anlamında.
Erkek ve kadın yurdu değil mi? Projede erkek ve kadın yurdu olarak iki yurt şeklinde yapılacak. Yoksa sadece birine yönelik mi?
Yanlış bilmiyorsam ayrı.
Ha yok, ayrı da yani ikisine de yapılıyor değil mi? Yani sadece erkek yurdu değil.
Tabii ikisi de ama kız yurduna öncelik verilecek diye ben biliyorum.
Evet. Tamam. Şimdi bir de şeye gelelim. Bu son olarak aslında şundan da bahsedelim. Çünkü her zaman ders olmuyor okulda. Sosyal etkinlikler de gerekiyor aslında fakültede okurken. Üniversitenin veya fakültenizin kendi üzerinde yaptığı sosyal etkinlikler nelerdir? Neler yapıyorsunuz?
Şimdi bizim okulda sosyal aktiviteleri, yani çok sistemli bir sosyal aktiviteden bahsedemeyiz okulda. O yüzden böyle sosyal aktivite anlamında yüksek beklentileri olan öğrencileri hayal kırıklığına uğratabilir. Çünkü okul hem yeni hem okuldaki öğrenci sayısı diğer üniversitelere göre az. Bu yüzden sistemli bir şekilde, koordine bir şekilde etkinlik yapılması zorlaşabiliyor buna ilgi duyan öğrencilerin az olması sebebiyle. Ama bu hiç etkinlik yok anlamına gelmiyor. Mesela basket ve voleybol takımları var. İlgi duyan öğrencilerin katılabileceği. Dans kulübü var. Okulda hafta içleri dans eğitimleri veriliyor. Çeşitli danslar, yani tek bir dans değil, farklı şeyler yapılıyor. Tiyatro kulübü var. Çok etkin olduğunu bildiğimiz. Gezi kulübü var. Rüzgar sörfü kulübü var mesela, ilginç. Bunun dışında Bahar Festivali, yani Frühlingsfest yapılıyor. O da geçtiğimiz sene yapılmaya başlanmıştı. Bu sene korona nedeniyle yapılamadı. Onun dışında her fakültenin kendi ilgi alanlarına göre kulüplerden bahsetmek mümkün. Yani bizim fakültede olmak üzere bizim Pro Bono kulübü dışında kulüpler de var. Başka bölümlerin de kulüpleri var. Yani bu kulüplerin kendi ilgi alanlarında yaptığı faaliyetler dışında böyle herkesin katılabileceği saydığım ve şu an aklıma gelmeyen başka kulüpler de var. Bunlarla alakalı bilgileri TAU Haber'den öğrenebilirler. Hem internet sitesinden hem de Instagram sayfasından. Yani okulda genel olarak yapılan etkinlikler ve diğer her türlü tartışmalar, konular, hatta aday öğrencileri için de tercih zamanını çok aktif olan bir kulüp çalışması yapıyorlar. TAU Haber tekrar tekrar edeyim. Oradan takip edebilirler. Ama sosyal etkinlik, işte çok güzel, çok güzel etkinlikler yapıyoruz, sürekli bir şeyler oluşturuyoruz falan dersem yanlış bir izlenim bırakabilirim öğrenciler üzerinde. Daha çok akademiye yönelen bir okul olduğunu söyleyebilirim.
Ama benim üniversiteniz hakkında merak ettiklerim bunlardı. Ek olarak eklemek istediğim bir şey var mıdır? Yoksa bu Öğrenciler Anlatıyor serisinin gelenekselleşmiş son sorusunu soracağım sana. Bunu sana göndermemiştim daha öncesinde.
<laughs> Tamam.
Bir iki şey eklemek istiyorum.
<laughs>
Az önce bahsettiğim gibi okulun Beykoz'da olması sebebiyle okula ulaşım da çok kolay olmayabiliyor. Bunu öğrencileri okuldan caydırmak için değil de biraz gerçekçi olmak için söylüyorum. Çünkü okul tercih ederken genel olarak bilinmeyen bir okul. İstanbul'u bilmeyen arkadaşlar için de Beykoz şaşırtıcı olabilir. Yani İstanbul'un dışındaymış hissi verecek şekilde yemyeşil, işte doğa içinde çok güzel bir yer. Gerçekten harika bir yerde okulumuz. Ama biraz İstanbul'dan izole. Okula gelen otobüsler, okulun ring servisleriyle alakalı detaylı bilgiye fakülte sayfasından ulaşabilirler. Yani o kadar ayrıntılı yazılmış ki burada size özet verirsem her şekilde eksik kalacak. Oradan çok ayrıntılı bilgi alabilirler. Kalacak yer konusunda da işte genelde hazırlıkta apart gibi yerlerde kalınıp daha sonra arkadaşlarla eve çıkıldığını biliyoruz. Yurt yapılana kadar böyle devam edecek gibi görülüyor. Bir de şunu söylemek istiyorum. Yani okulun sosyal etkinliklerinin biraz zayıf olduğundan bahsettik. Ama okulun bunu kapatacak derecede akademik yönelimleri var. Özellikle uluslararası hukuka ilgi duyan, Alman hukukuna ilgi duyan, Almanya'da yüksek lisans yapmak isteyen veya orada bir okula gideyim, ben orada okuyayım demek isteyen, özellikle hatta yani hukuk biraz dediğim gibi ulusal bir alan olduğu için hukuk dışındaki fakülteler, özellikle işte mühendislik olabilir, siyaset olabilir, bu gibi küresel meslekleri yapmaya gönüllü insanların şiddetle bu okula gelmesini tavsiye ediyorum. Yani çok farklı yerlere gidebilirler, çok farklı kapılar açabilirler kendilerine. İnanılmaz fırsatlar var. Bunları değerlendirmelerini tavsiye ediyorum. Ama hukuk özelinde özellikle akademisyen olmak isteyen, hoca olmak isteyen arkadaşlar hayatlarının bir döneminde ya Fransızca ya da Almanca gibi hukuka temel olan dilleri öğrenmek zorunda kalacaklar. İstanbul Üniversitesi'nden, işte Marmara Üniversitesi'nden veya başka bir üniversiteden mezun olup da akademisyen olma yoluna giden insanların bir sene her şeyi bırakıp Almanca veya Fransızca veya ilgilendikleri hukuk alanında ne varsa temelde Fransızca ve Almanca vardır. Bu dilleri öğrenmek için bir senelerini her şeyi bırakıp çalışarak geçirdiklerini biliyoruz. Veya Almanya'ya, Fransa'ya gittiklerini biliyoruz. Yani bu tür zorlukları hızlı geçebilecekleri bir okul. Zaten her şeye aşina olarak başlayacakları bir okul. O yüzden bunları dikkate alarak tercihlerini yapmalarını tavsiye ediyorum ve başarılar diliyorum herkese. Gerçekten zor bir dönemde sınava girecekler.
Evet.
Umarım hayırlısı olur herkes için.
Şu an ikinci sınıf öğrencisisin. Sanırım bu sizin de sınavlar uzaktan eğitimle oluyor. Umarım ikinci sınıfı da güzel bir şekilde bitirirsin. Şu soruyu sormak istiyorum. Ben artık bunu hep soruyorum. Şu an ikinci sınıftasın ve dördüncü sınıfın sonunda mezun olacaksın. Şu an karşında dördüncü sınıftaki Tamay var. Yani mezuniyet günündeki kendine bir mesaj göndermeyi istiyorum şu anda.
<laughs> <laughs> Mezuniyet günündeki kendime mesajım. Umarım mezuniyet gününe kadar bu okulun bana sunduğu bütün imkanları eksiksiz bir şekilde kullanabilmişimdir. Eğer mezun olurken evet ben bu Türk-Alman Üniversitesi'nin bir öğrenciye katabileceği ne varsa her şeyi aldım. Yapmam gereken her şeyi zamanında yaptım diyebilirsem kendimle gurur duyarak mezun olabilirim. Çünkü her şeyi zamanında yapmanın değerli bir şey olduğunu düşünüyorum. Bu günlerde bize öğretilen ne varsa onu bugün anlamayı, bugün öğrenmeyi, daha sonra karşımıza çıkacak ne varsa onu da zamanında öğrenip her şeyi sırasıyla kazanıp okulu geride bir şey bırakmadan bitirmek istiyorum. Böyle bir şekilde 4. sınıf mezuniyet günümde kendimle karşılaşırsam çok mutlu olurum. Ona söyleyeceğim <laughs> şey bu olabilir.
Tamamdır. Tamam, çok teşekkür ederim gelip üniversiteni anlattığın için bize.
Ben teşekkür ederim.
Umarım faydalı olabilmişizdir arkadaşlar herkese. Videoyu beğendiyseniz eğer aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız da sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.